Bu dersimizde Mastercam programında çokgen yani poligon çizimini göreceğiz. Poligon çizimimize Create menüsündeki Create Polygon seçeneğinden ulaşıyoruz. Create Polygon seçeneğine girdiğimiz zaman poligon çizimi ile ilgili diyalog penceresi karşımıza geliyor. Burada ilk kutucukta çokgenimizin kenar sayısını giriyoruz. 5. Çokgenimizin yarıçapını giriyoruz. 25. İstersek buradan merkezinin X, Y, Z koordinat değerlerini olarak giriyoruz. 0 olarak girdik. Ve beşgenimiz çizilmiş oldu. Yarıçapı 25. İstersek buradan biz base point'la çokgenimizin merkez noktasının yerini değiştirebiliriz. İsterseniz iki nolu noktayı seçerek de mouse'la çokgenimizin oluşturacağı yarıçapın değerini mouse'la değiştirebiliriz. Fillet dediğimiz zaman gördüğünüz gibi bizim çokgenimiz yarıçapını belirlediğimiz dairenin dışına çiziliyor. Corner'ı seçtiğimiz zaman da çokgenimiz yarıçapını gireceğimiz dairemizin içine çizilmiş oluyor. Biz fillet'i tercih ediyoruz. Eğer arzu edersek çokgenimizin köşelerinde belirleyeceğimiz yarıçaplarda filletler oluşturabiliriz. Şurada gördüğünüz gibi. Biraz daha artıralım. 10 yapalım. Daha belirgin olarak görelim. Evet, gördüğünüz gibi. İstersek çokgenimizi biz belirli açılarda dönük olarak da çizebiliriz. Örneğin 45 derece dönük dediğimiz zaman dikdörtgenimiz 45 derece döndürülmüş oldu. 30 derece dediğimiz zaman dikdörtgenimiz 30 derece döndürülmüş oldu. Açımızı 0 yapıyoruz. Yine istersek biz çokgenimizi bir yüzey olarak çizebiliriz. Dikdörtgen komutundan hatırlıyorsunuzdur. Ya da yüzey değil de tam dikdörtgen çokgenimizin merkez noktasına bir işaret, artı işareti veya merkez işareti koydurabiliyoruz. Komutumuzu uyguladığımızda gördüğünüz gibi çokgenimiz çizilmiş oluyor ve merkez işareti de belirgin olarak görülüyor.